on dokuz Mart iki bin on üç tarihinde malumunuz AK Parti Genel Merkezi'ne ve Adalet Bakanlığı'na yapılan bir saldırı vardı. Adalet Bakanlığı'na atılan bombanın faili olduğu açıkça tespit edilen Hasan Biber isimli D H K P C terör örgütü mensubu şahıs bu yakalanan dört kişinin içindedir.
İçişleri Bakanı Muammer Güler, Yunanistan'ın Sakız Adası'nda yapılan operasyona ilişkin konuştu. Gemide gözaltına alınan dört kişiden birinin Türkiye'de Adalet Bakanlığı'na yönelik saldırının şüphelisi olduğunu açıkladı. Güler'in bu açıklamasından birkaç saat sonra da Yunan polisinden olaya ilişkin ilk ayrıntılı açıklama geldi. O baskında iki tank savar roket, dört bomba, iki tabanca, iki yüz mermi ve iki bomba ateşleyicisi ele geçirilmiş, ikisi Türk, dört kişi gözaltına alınmıştı.
Όχι ρε. Εγώ είμαι άνθρωπος που καταλήγει τα στάνταρ.
Sonrasında da biri tekne sahibi Yunan vatandaşı, diğeri Türk, iki kişi daha gözaltına alınmıştı. Yunan polisinin açıklamasına göre o altı kişi operasyondan yirmi dört saat sonra savcılığa sevk edildi. Zanlılar ağır suç karakteristiğinde ve terör eylemiyle bağlantılı patlayıcı madde ve bomba imal etmek, temin etmek, bulundurmak ve nakletmekle savaş malzemesi bulundurmak ve nakletmek suçlarından yargılanacak. Yunan polisinden yapılan açıklamada operasyonun devamına ilişkin detaylar da yer aldı. Atina, Selanik ve Korint'te yapılan aramalarda çok sayıda cep telefonu, sim kartı, bilgisayar, bellek aygıtı, harici hard disk, C D, not ve kitap bulunduğu ifade edildi. Atina'da on bir, Selanik'te üç kişi gözaltında. Bunlardan ikisi sahte kimlik kullanmak ve kimlik bilgilerini gizlemekle suçlanıyor.